Herkese selam. Yeni bir video ile yeniden beraberiz. İlk olarak videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki içeriklerim için sizlerin beğenileri ve kanala abone olmanız benim için son derece önemli. Bugünkü mekanımız Mersin'in Toroslar ilçesine bağlı, yaklaşık olarak şehir merkezine sadece ama sadece 25 kilometre mesafede bulunuyor ve arabanız ile yaklaşık olarak 30 dakika içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Eski adı ile Ayvagediği Yaylası, şimdilerde ise mahalle olarak geçiyor. Çocukluğumdan bu yana gerçekten her sene özellikle yaz aylarında tercih ettiğim bu yayla Mersin'in en sıcak aylarında bile serinliğiyle içinizi ferahlatacak. Yeni yapılan Doğa Park isimli ormanlık alana giriş ücretli. Ücret kısmı ise arabalara göre değişkenlik gösteriyor. Ormanlık alan içerisinde et, mangal ve içeceklerinizi alabileceğiniz işletmede bulunuyor. Bunun yanı sıra kendi yiyecek ve içeceğinizi de kendiniz getirebilirsiniz. İşletme içerisinde aynı zamanda tuvalet de mevcut. İçerisinde bulunan işletme Öz Ekici Kasaba ait ve ormanın gerisinde yaklaşık 40 senelik bir mekanları da var. Zaten çocukluğumdan beri gittiğim mekan bu mekan. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Aracınız olmasa bile bu mekana gelmek için gerçekten sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü çarşıda Mersin Adliyesi yakınlarından buraya gelmek için otobüsler kalkıyor. Kısacası sıcak ve nemli Mersin yazında hafta sonlarını bu yaylada değerlendirebilirsiniz. Yeni videolar ile çok yakında görüşmek üzere. Bu arada Özekici Kasaba gittiğinizde mutlaka Koso TV'den geldiğinizi ve indirim istediğinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın.